Haftanın yedi günü antrenman yapıyorum. İlk öğlen yaptığım bir buçuk saat, akşam yaptığım iki ile iki buçuk saat arası. Şu an iki bin yirmi dörtte Şubat ayında yapılan, Dubai'de yapılacak olan Dünya Gençlik Ligi'nde şampiyonluk hedefliyorum. Dünya, Avrupa ve olimpiyatlarda derece yapmak istiyorum.
Önümüzdeki hedefimiz Dubai'de yapılacak olan önümüzdeki ay Dünya Gençlik Ligi'nde inşallah dünya şampiyonluğu. Ee, iki bin yirmi altıya kadar Dünya Gençlik sıralamasında ilk on ikide kalırsa iki bin yirmi altı Gençlik Olimpiyatlarına katılacak. Hedeflerimiz çok. İnşallah Allah'ın izniyle daha iyi yerlerde görmeyi hedefliyoruz.